Zerrin Hanım'ın istediği planlar orada ve de kendi dükkanının önünde sağda solda var. Zerrin Hanım, siz orada İstanbul halkının, on altı milyon İstanbul halkının, beni konuşturtmayın. on altı milyon İstanbul halkı.
Başkanım, ben burada vatandaş adına sordum.
Lütfen durur musunuz? Lütfen durur musunuz? Lütfen susar mısınız?
Lütfen, lütfen.
Lütfen susar mısınız? on altı milyon İstanbul halkının ve çevre halkı iki milyon diyelim, ve Büyükçekmece halkının yürüyüş yolu üzerinde biz de göz yumduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden işte destek aldın. Yürüyüş yolu üzeri yolu kapatarak kafe yaptınız. Balık, balık dükkanı yaptınız. Bir şey demedik. Şimdi kıvranmanızın sebebini ben biliyorum. Herkes biliyor. Bizi izleyenler de biliyor. Ben buradan kalkmam. Kalkacaksınız kardeşim. Çünkü Büyükçekmece koyunun çevresindeki bir milyon metrekare alan, yeşil alan, yürüdüğümüz yollar önce seksen üç milyonundur. Sonra on altı milyon İstanbul halkınındır. Sonra Büyükçekmece halkınındır. Yapacağınız şey şudur. Ey Büyükçekmece halkı, ben sizin yolunuzu bugüne kadar balık lokantası olarak kullandım. Şimdi yeni bir düzenleme yapılıyor. Kolektörüyle, altyapısıyla herkes şükrediyor, herkes alkışlıyor. Şimdi hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Ben buradan para kazandım, ekmek aldım, ekmek yedim. Bu dükkanım yolun üzerinde, evet ama mecburdum, yaptım, ettim. Şimdi hakkınızı helal edin. Ben kalkıp gidiyorum diyeceksiniz.
Başkanım, benim dükkanım hangi yolun üzerinde pardon?
Sizin, sizin, sizin büyük çek, büyük çek, büyük çek,
Benim ayrıca dükkanım burada mevzu değil ki, ben genel bir konudan bahsettim burada.
Büyükçekmece, Büyükçekmece kordon boyu Ordu evinin önünde ve bizim Orhan Veli tesislerin önünde yolun üzerinde yolu kapattığınız için on defa ben müdahale ettim. Ben, ben. Şimdi kişiyi, olayı kişisi, olayı, o, olay, olayı, olayı kişiselleştirmeyin.
Gidelim bakalım o zaman şimdi sahile. Yani bu burayı kişiselleştirmeye gerek yok ki. Ben ben kişiselleştirmiyorum. Ben Büyükçekmece halkı adına size bir takım sorular sordum.
Gideceksiniz tıpış tıpış orada keser misiniz?
Olayı genelleştirdim.
Sesinizi keser misiniz? Ee, siz şimdi, siz şimdi, siz şimdi burada kendi dükkanınızı kurtarmak için kalkıp Büyükçekmece'de on altı milyonluk, on altı milyon halkın istifade edeceği bir milyon metrekarelik yeşil düzenleme alanıyla ilgili projen yok, onun yok, bunun yok dersen Hasan Akgün ağzına lafı tıkar.
Sayın
İşte kendisi, kendisi kişileş... Keser misiniz? Lütfen kendi çıkar ve menfaatlerinizi bu meclise taşıyamazsınız. Zerrin Hanım, kendi çıkar ve menfaatlerinizi buraya taşıyamazsınız.
Orada aynı şekilde bir sürü
Değiliz. İşgal edemezsiniz. İşgal edemezsiniz. Siz, siz haddinizi bileceksiniz. Bu milletin arazisini, yolunu kapatamazsınız.
Ben orada işgalci konumunda değilim.
Nesiniz ya?
Siz de haddinizi bilin.
Nesiniz? Nesiniz?
Ben esnafım.
Sayın Başkan, yani yaptığınız usul ve yöntem yanlış.
Evet.
Büyükçekmece Öyle bir yöntem olmaz Sayın Başkan.
Planları, planları istiyorsanız.
iki bin on dört
Evet. Değerli arkadaşlar. E, hak ettiği için hak hak et hak hak etmiştir. Hiçbir şekilde yanlış değildir. Asla asla geri adım atmam. Kendi bir saniye durur musunuz? on altı milyon halkın on altı milyon halkın yeni bir cazibe merkezi oluşuyor. Ona ona bir dakika Sayın Başkan. Yani ben bir, bir kişiye bir kişi siz bir defa bir defa şu benim sözümü kesemezsiniz.
projenize kimse karşı çık.
Benim sözümü kesemezsiniz.
Sayın Başkanım, ben kısa bir söz almak istiyorum.
İslam Büyükçekmece halkı biliyor her şeyi, merak etmeyin. Buyurun.
Sayın Başkanım, bizim meclis üyesi arkadaşımızın yeriyle alakalı yeriyle alakalı konuda bir sıkıntı yok.
Bu hafta kaldırıyoruz. Tamamıyla kaldırıyoruz bu hafta.
Yok. Şimdi Sayın Başkanım, bunu söylerken demin vermiş olduğumuz önergeyle alakalı bizim vatandaşımızın ve esnafların talebi üzerine önergeyi verdik.
Evet.
Bunu da Zerrin Hanım vasıtasıyla vermişken, Zerrin Hanım'ın kendi şahsi işiyle alakalı değildi bu konu.
Evet.
Zaten zaten süreç zaten süreç devam Başkanım, süreç devam ediyor zaten.
Ama biz biliyoruz. Biz biliyoruz. Sadece o kaldı. İki tane kaldı.
Hukuki süreç devam ediyor.
Sadece iki tane kaldı.
O başka bir şey. Ama onu karıştırmayalım Sayın Başkanım.
Hukuku hukuku yok onun. Büyükçekmece Belediye, bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tapulu mülkü gibi alandır. Tebligatları yaptılar, bu hafta içerisinde kaldırılıyor.
Sayın Başkanım, vatandaşın ve esnafın sorduğu konu şu. Neden diyor ki Sayın Büyükşehir, Büyükçekmece Belediye Başkanı adaletli davranmıyor? Niye diğer arkadaşlar duruyor?
Adaletsiz davranmış olsaydım önce onunkini kaldırırdım.
Niye?
Adaletsiz kal olsaydım, adaletsiz davransaydım önce onunkini kaldırırdım.
Her türlü her türlü hakları Sayın Başkanım, her türlü haklara haiz kendisi niye?
Çünkü çünkü hak, hukuk, ad, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Adaletsiz olsaydım önce onunkini kaldırdım. Çünkü hiçbir tahsisi olmayan gitmiş yolun üzerine siyasi güçle yerleşmiştir.
Ruhsat verdiniz Sayın Başkan ya.
Sayın Başkanım. Ruhsat verdi Sayın Başkanım.
Bir şey yok.
Sizin belediyeniz ruhsat verdi.
Ruhsatı iki bin on dörtte siz verdiniz.
Bir saniye müsaade eder misiniz? Bu konu kapanmıştır. Bu konu kapanmıştır. Büyükçekmece halkı cevabını verir.
Sayın Başkan, e,
Hasan, kim, kim konuşuyor? Buyurun, buyurun, size açıyorum mikrofonu. Kapar mısınız mikrofonları? Evet, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis. Şimdi başkanım, bu konuda siz şehrül eminsiniz. Burada hepimizin Büyükçekmece halkının belediye başkanısınız. Eleştiriler olabilir. Eleştiriler haklı ya da haksız, sınırı aşar aşmaz, hadli hadsiz olabilir. Burada bakınız, bu kadar insan içerisinde e, aciz içerisine düşmüş, sıkıntı yaşayan, eşini kaybetmiş, çocuğunu okutan, ekmeğinin mücadelesini vermeye çalışan bir kadına karşı daha nezaketli olabilirdik. Bu kadar böyle e, can e, canhıraş bir şekilde üzerine gitmek yakışmadı. Orantısız güç kullandınız. E, bunu ifade etmek isterim.
Size
Diğer bir husus Sayın Başkanım, çok özür diliyorum.
bir saniye.
Zerrin Hanım'ın yapısı yapı kayıt belgeli, devlet tarafından tanınmış, yıllardır da Büyükçekmece Belediye Başkanlığı'nın verdiği çalışma ruhsatıyla çalışmış.
Yok yok
Yani bunu
yok hükmü, bakın şimdi, bak bir dakika, başkanlık yaptınız. Yok hükmünde olan yapı kayıt belgesi bizi ilgilendirmez. Bir. İki.
nasıl yok hükmünde başkanım, iptal edin yapı kayıt belgesini, öyle bir şey olabilir mi?
Kıyı kenar, kıyı kenar çizgisinin içerisindeki kıyı kenar çizgisinin içerisindeki yapı kayıt belgeleri yok hükmündedir. İki. İşgaliyle oturuyor. İşgal ettiği günün parasını öder. Ondan bir sonraki günün garantisi yoktur. Bu konu buranın konusu değildir. Ben kendisini anlayacağı bir saniye.
Başkanım bakın, söylediklerinizde haklı da olabilirsiniz, bunu tartışmıyorum ama nezaket lütfen, bir meclis üyesine karşı, bir kadına karşı burada bütün gücünüzle, bütün e, mukavemet etmeniz hiç doğru bir şey değildi.
Bir saniye. Bir, bir saniye. Bir, sa- bir saniye. Nezaket kura, nezaket kurallarını fazlasıyla bak arkadaşım.
Çok yanlış bir şeydi, çok üzü, yani üzüntü verici bir durumdu Sayın Başkan.
Bu hiç üzüntü verecek Trump değil. Onun, onun cevabını Büyükçekmece halkı verecektir. Büyükçekmece sahilleri Büyükçekmece halkına teslim edilecektir. Nokta. Evet. Gündemin birinci maddesi.
Gündem teklifi verecektik Sayın Başkanım.
Ve
Bir de.